Artırmayacağım bakiye falan. Haberin olsun. Valla ben de tekme tokat almak istiyorum Tuğçe. Sen kamyonla ben tekme tokat. Yapmıyor ya. Nerede eski Sugar? Kalp at oraya bir tane kalp. Tamam. Ya fazlasında gözüm yok. Eskisi gibi ol yeter. Devam ediyorum aynen aynen. Bir uzatma. Artık yeter bir uzatma. Atlarınız bomboş. Yasin biz de farmlamayla başladık ama pek bir şey vermedi. Uzun zamandır girmiyorduk Sugar'a. Bir giriş yapalım dedik. Ama bıraktığımız gibi yani şu an. Son iki. Şaka mısın sen? Sen ah! Kalpleri aldık 180 çarpı 20. En azından bastığımızı çıkardık. Farik Farik hoş geldin hoş geldin. Like'ını attın mı Farik? Bakacağım. 4 tane like'ımız eksik. En azından bastığımızı aldık. 1000 lirada 1500 lirada üste koyduk. 4 ile başladık. Bu bir işaret olabilir yine. 3. 4. alışımız. 12 ile başlayışımız. Artık yap yani yap. Bir de uzatma ver. Farik yarın at sen tamam. <laughs> İstersen yarısını bugün yarısını yarın at. 2'ye bölelim sana. Ne zaman bak 12 ile başladığımız zaman hiçbir şey vermiyor bu vicdansız. Altın ayıcıklar eşleşmedi. Artık zamanı. Şu 12'nin artı uzatmanın zamanı. Vermiyor vermiyor. Ne uzatma ne doğru düzgün bir şey. Bakar mısınız? Şaka gibi ya. Bir combo yapsa, combo yapsa alacak bir şey de yok. Altları boş. Combo bile kurtarmayacak yani bize. Tamam uzatma falan demeyeceğiz tamam mı? Hadi totem yapıyoruz. Şimdi giriyorum. Uzatma falan yok. Hiçbir şey istemiyoruz. Hatta sessizlik totemi yapalım. Hazır mısınız? Başlıyorum. Bastım. Sessizlik totemi yapıyoruz. Sustum. Şaka gibi ya. Şaka gibi. Yine bastığımızın yarısını verdi. Bu son el. <laughs> Kamyonlarla daldı Tuğçe. Bu son el eğer bir şey vermezse bizim para kutumuza gidelim. Temple Temple'ı bir yoklayalım. Bak Sugar gidiyoruz. Ona göre bu son el. Ver artık bir şeyler.
Ne sinir ne para hiçbir şey dayanmaz bu oyuna. Sadece almak üzere var son zamanlarda. Şaka gibi. Mickey'm 3K ile girdim ama zaten vermiyor bir şey baksana. Ah be, altları bomboş. Tüm ekranı açtı, altları bomboş. At bir uzatma artık. Yap bir uzatma ver. Ne uzatma geliyor. Şuna bakar mısınız? Şu bonibonlar öyle mi atılır? Vermiyor son zamanlarda. Yani bayağıdır vermiyor şu oyun. Bonibonları aldık. 52 çarpı 44. 2000 liramızı aldık. Bir de uzatma, işte bu. İşte bu. Tüm ekranı açtık. Artık vurduğumuz gol olacak. Hem de beşledik. Beşledik gençler. Duydu bizi. Gideceğimizi duydu ya. O yüzden. Haydi bakalım. Haydi artı 15 aldık. Vurduğumuz gol olacak. 64'lüklerimiz var. Yapma. Artık burada verir ya. Verir herhalde. Altın ayıcıklar geldi mi gelmedi. Burada vurgun. Çantalar hazırlayın. Şaka mısın sen? Yap bir şeyler. 128'liklere çalış ne olur. Aferin. Eşleyerek devam et artık. 32'lik 128'lik yap bir güzellik. Yapma. Şurayı da verebilirdin ya. Son 5'teyiz. 128'liklere combo bekliyorum. Bir uzatma daha. Atar mısın bir uzatma? Ya nerelerden eşliyorsun? Nerelerden? Pınar'ım hoş geldin. Haydi bir güzellik yapıver. Kırmızılar denk geliyor mu? Kırmızıları da aldık. Bir uzatma verse var ya. Vurgunun kalpleri alıyoruz. Kalpler de geldi. 30 çarpı 416. 13 bin lira da buradan aldık. 24 bin lira. Son el yapar mısın bir güzellik? Yapmadı. Yes! İşte budur. Kasayı 60'a çıkardık. İşte bu. Sugar'ı açtık. Açtık herhalde. Vurgunu yaptık. Vermedi vermedi. Son dakika gidiyoruz dedik. Tehdit ettik ya. İşte orada verdi. Tehdidi seviyor bu. Devam ediyorum. Hiç soğutmayacağım. Bak kaç demişsiniz ya. Bir el daha atayım mı? Hazır açtıysak. Kaçmayalım hemen. <laughs> Evet bavulu. Bir bakalım da bir el daha atayım da. Belki açmışızdır. İkinci bavul hazır. Birincisi doldu aynen. İkinciye de hazır olun. Geliyor. Açalım artık şu oyunu. Açalım artık. Sugar göster kendini. Bir uzatma. Bize bir el daha ver yeter. Zorlamayacağım seni. Söz veriyorum. Bonibonlar da geliyor. Altın ayıcıklarda eksik var. Gelmedi. Bir uzatma ver be. Haydi bir uzatma. Ya yapma, ucunda bıraktı bak. At artık. At şuraya bir uzatma. At artık. İşte bu kadar. Geldi. Geldi, kamyonu hazırlayın siz. Geliyor geliyor geliyor. Atar mı? Bir 15'te başlar mıyız yine? Haydi devam. Oyunu açtık.
At artık. Eşleme de yap. Eşleme yap. Boş geçme. Yapma. Bak boş geçiyorsun. Boş geçmek yakışmıyor sana Sugar. Boş geçiyor. O zaman bir uzatma daha atman lazım. Kamyon da geldi. Bak kamyonu çektik evin önüne. <laughs> Gizem valla. Şu an bastığımızı aldık. Bir şansı daha hak ediyor Sugar. Yapma. Uzatmaya rağmen hiçbir şey vermedi. Ali hoş geldin. Bonibon kombosunu yaptık. Bastığımızı aldık şu an. Bir kalp atar mısın oraya? Bir tane atsan yeter. Atmadın. Ama bastığımızı aldık. Açtık biz Sugar'ı ya. Haydi devam. Devam. Birkaç el daha Sugar'dayız. Birkaç el daha Sugar'a vurgun yapıyoruz. Çok olmadı. 28 dakika oldu Ali. Çok olmadı. Sugar'da vurgun yapıyoruz. Haydi uzatma üstüne uzatma istiyoruz. Yapma böyle. Geliyor. Uzatma geliyor. Mik, Icardi'yi çağır. 30'la başladık. 18'lere kadar düştük yanlış hatırlamıyorsam. 60'a geri çıktık. Vurgun yaptık tek elde. At oraya mor ayıcık. Yapmadın. Kırmızı ayıcıkları da aldık. Yeşiller geliyor şimdi. Şimdi yeşillerde. Altın ayıcık, kırmızı ayıcık bizi kurtarırdı be. Mik, o soru sana. Açtık oyunu, açtık. Sugar'da güzel bir vurgun zamanı geldi artık. Bastığımızı aldık sayılır. Son 3 spinimiz. Her an her şey olabilir yine. Yapma be. Üzme bizi Sugar. Son spin 128'liklere ne atarsın? Mor patlıcanları da aldık. Kırmızı ayıcıklar geliyor musunuz? Gelmediniz. Yine en azından para yemedi. Üstüne de 900 lira koyduk. Devam ediyorum. Sugar'da devam birkaç el. Kaçmak yok. Üstüne gideceğim bugün. Açarak başladık. O araya yıldız düşmeyecekti. Bonibonları da aldık. Mikim bir dakika. Bu el belki yine güzel bir kazanç elde ederiz. At oraya mor patlıcan. Aferin sana. Şimdi altın ayıcık kırmızı. Yetmedi. Güzel başladık. 7 spinimiz var. Güzel devam ediyoruz. Bir uzatma alsak bu elde. Şu elde bir uzatma. Haydi be, göster kendini. Bir uzatmaya bakar. Yapma. Boş geçme. Ne yapıyorsun? Boş geçme son spin. Uzatma ver o zaman. Combo gelir mi gelmedi. Olsun, nazarlığımız oldu bu el bizim. Big bak, Beti yükselt dedin. Çok az yükselttim. Başka yükseltmem. Kasama eritmeyeceğim.
Haydi devam. Ya ben yazdıklarınızı tam okuyamıyorum, kaçırabiliyorum arada. Kusura bakmayın, oyuna odaklandım. Bu arada like'ımız az. Kim like atmadı? Karambol. Like atmayan var. Yapma. Boş geçiyor. At bir uzatma o zaman. Yapma bunu. Bakar mısınız ya? Uzatma lazım. Son el. Hiçbir şey vermedi vicdansız bu el. Mor patlıcan at yukarıdan. Like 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 var like. <laughs> Ah. <laughs> Haydi bakalım, 21 kişiyiz. 14 like var. Like artıran yok mu? Birkaç el daha atacağım. Şöyle 40'lara kadar düşersek başka oyuna gideriz, olur mu? Çünkü açtık oyunu, hissediyorum. Bir yerde yine vurgun yapacağız Sugar'da. Bir uzatma. Bizi uzatmalar kurtarıyor. Sen uzatmanı at yeter. Gerisi bende. Yapma be. Emre belli olmaz. Oyunu açtıysak katlayabiliriz ama. Alacağız alacağız, başka yolu yok. Uzatma gönder. Biliyorum Pınar'ım, biliyorum. Hiç şüphem yok onda. Teşekkür ederim. Nick, bu son el olur muhtemelen. Bak verdiğini yemeye başlıyor gibi. Hadi inşallah Emre. Alalım şuradan artık. Bir vurgun zamanı. Şu an iyi başladık. Şu an iyiyiz, nazar etmiyoruz. Eşleme yap, boş geçme bak. Ya hak dedi Gizem. Terlikleri gönderdi. Dayak arsızı oldu bence bu oyun. Sugar'a ilk tehdit ediyoruz dediğimizde verdi. Şu an gitmediğimizi anladı, o yüzden mi vermiyor acaba? Sugar bak gidiyoruz. Gidiyoruz, yap bir şeyler, gönder uzatmanı. Yoksa gideriz. Anlamıyor. At artık, son bir. Şimdi geliyor uzatma. At şuraya be. Haydi. Seni bekliyorum. Gönder gönder. Düşmedi ya. Düşmedi, yine bıraktı yarıda. Yeşilleri aldık. Bir uzatma be. Çok şey istemiyorum. Bir uzatma istiyorum senden. Son spin. At şuraya bir uzatma. En azından çıkardık parayı, çıkardık son elde. Mehmet hoş geldin. Evet bugün ben varım. Yayında ben varım. Bastığımızı çıkardık. Bir önceki eli de aldık. Şu an zarar yok, kar var. Katladık kasayı. Ali bir takım tutacak olsaydım Fener'i tutardım demiş. Çok doğru. Ben Fenerliyim. Bir gün herkes Fenerli olacak. Bonibonlar eşleşmedi, yazık. Ciğerim artır tutarı. Tamam. Tamam bro. <laughs> Ciğerim. <laughs> Yerim seni ya. Pınar'ım. Biliyordum senin Fenerli olduğunu. <laughs> Reis daha güzelmiş. Mik sen de bana reis de.
Yapma. Bir tane mor patlıcan kurtaracaktı. Yeşilleri alıyoruz. Yeşilleri alıyoruz. Mor patlıcana ihtiyacımız vardı orada. Son el bir uzatma versen. Cidden harikalar yaratırız. Sen uzatma verseydin. İsmail Saka hoş geldin. Mik ben de onu buraya alıyorum dedin sandım ya. Dedim nerede uzatma verdi? Hani bende yok. Mik 4'e çıktım. Bu son el. Haberin olsun. Artır diyorsun bak. Şurada kârdayım. Ne yapıyorsun? Beti artırdım ben. Boş geçemezsin. Bence bu el uzatma gelmeli. Şaka gibi ya. 5 spine kaldık. Hala 42 lira var elimizde. Yapma bonibonlar yapma. Altı bomboş ya. Altı bomboş. At oraya morayıcık. Ne yaptın sen? Bir uzatma borcun var. At şu uzatmayı artık. Ah şu bonibonlar gelse harika olacaktı. Uzatma gel artık. Bak çok uzattın, gel şuraya. Haydi. Tamam. En azından bastığımızı çıkardık. 2 lira da üste koyduk. 64'lüklere bir combo gelir mi? Gelmedi ama altın ayıcıklar alabiliriz. Almadık. Devam. 4000 ile yine devam ediyorum. Açıyoruz oyunu. Şukur biraz idare eder bugün. Yapma. Bir el veriyorsan ikinci el azaltıyor ya. 4 spin oldu açmadı hala. At bir tane daha. Artık atman lazım. 5 spinimi boşa yedin. Gönder artık. Şimdi zamanı. Şimdi zamanı diyorum sana. Beni çıldırtma ya. Aa, yine altları bomboş. Ne yapıyorsun? 3'e düştük, uzatma lazım. Mor patlıcanlar denk gelmiyor. Icardi geliyor bak. Geliyor. At şuraya uzatmanı. Vermiyor ya. Atmıyor uzatmayı. 900 lira para verdi. Yapma. Boş geçme. 1000 lirayla bırakamazsın. Bonibonları alıyoruz şimdi. Bonibonlar 64'lüklerde işte. Tamam. Aldık aldık. Bastığımızı aldık. En azından bastığımızı aldık. Son spindeydik ya. Yine 7000 lira. 3000 lira da üste koyduk. Devam. Vallahi üçüncü geliyordu ya. Bir uzatma. Maç mı izliyorlar? Ben de bana totem olsun diye Icardi falan yazıyorlar sanıyorum ya. Çakal Mik. Alırım acısını. Görürsün sen. Mor ayıcıklar geliyor. Kırmızıları aldık. Doldur oraya bir bonibon ya da kırmızı yapma. Son 3'teyiz. Boş geçemezsin. Uzatma zamanı. Uzatmayı gönder. Yapma, son 1. 190 lira verdi vicdansız ya. Nerede bu uzatma? Nerede bu uzatma? Sağlık olsun, sağlık olsun. Bu elde böyle geçti. Bu el vuracağız. Bir uzatma gelecek artık. Bayağıdır gelmedi.
Bugün maşallahımız var. İnternetimizde de sorun yok. Yayın güzel gidiyor, kasma yok. Buzlarım. <laughs> Hadi be, yapma. Haydi. Mik totem yap. Mik totem yap. Altın ayıcıkları aldık. Yapar mısın şu el bir güzellik? Kalp at oraya, bir tane atsan yeter. Aferin sana. Devamı gelir mi? Bir eşleme daha çıksa güzel olurdu şuradan. Ben sizin yazdıklarınıza fazla dahil olamıyorum. Kusura bakmayın. Boş geçme, boş geçme. Ver artık şu uzatmayı. Mor patlıcanlar geldi mi? Geldi. Mor patlıcanlardan aldık biraz. Altın ayıcıkları da aldık. Oraya bir kalp doldursan harika olurdu. Bir combo. Yap bir combo. Güzel açtık ya. Güzel açtık da uzatma falan vermiyor. Yapma. En azından bastığımızı aldık. Zararsız çıktık bu elden. Devam ediyorum. Zararsız çıktık bu elden. 4'le başladık sandım. 4 değilmiş ama maalesef. Hadi uzatma ver artık. Kalpler geliyor. Kalpleri de alırız buradan. İyi, açarak başladık. Ne yapıyorsun? Uzatma. Bak kamyonu çektik. Bavulları hazırladık. Artık yap bir güzellik. Kalp doldur oraya ya da mor patlıcan. Artı artı 10 gelmeli artık. Tam zamanı. Ne zamandır da gelmiyor. Gelmen lazım artık. Nerede geleceğim bir bilsem. Buraya bir mor patlıcanları doldursan. Aferin. Son iki elimiz var. Çıkar mı bir şeyler? Yapma ya. Gittin nereden eşledin? İstemeden de duramıyorum ki. Sağlık olsun. 900 lira. Hiç alamamak da vardı. Devam ediyorum. Devam. O el bu el. Geliyor 30K. Minimum 30K. Çantaları hazırlayın. Vermezse gideceğiz. Vermezse gideceğim bu oyundan bugün. 8 liradayız hala. Uzatma vermen lazım. Şimdi sen de uzatma vermen lazım. Ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun? Yeşilleri alıyoruz. Mor bonibonları da aldık. Yapma be. Çok güzel açtık. Ver işte bir uzatma bana. Şuraya bir uzatma ver. Haydi. Haydi bir uzatma. Herkese benden çay şukur ayak. <laughs> Attı! İşte bu. Gizem ya. Seni duydu. Seni duydu. Seni duydu. Geliyor gelmekte olan. O el bu el demişti. Mor patlıcanlar geliyor. Haydi bakalım. Vurduğumuz gol olacak. Combo lazım. Bize üst üste kombolar lazım. Haydi. Yeşilleri alıyoruz. Altın ayıcıklarda sıra. İşte bu kadar. Mor patlıcanlar geldi geldi geldi. Morları aldık. Haydi devam.
16'lıklarda combo yapma be. O bonibonlar oraya mı gelir? Boş geçme. Uzatma verdin işte 60 çarpı 42. Geliyor. 5 spin var, ne alırsak kar. Güzel bir combo bizi kurtarır dedim, geliyor. Bir uzatma daha. Bir uzatma daha. Yapma, son 2. Yapma be. 32'liklere combo gönder. 64'lükler de vardı orada. Uzatmaya rağmen 7000 lira aldık. Şaka gibi ya. Şaka gibi. Devam ediyorum. Uzatmaya rağmen 7000 lira. Vermedi vallahi vermedi. Eğer bana diyorsanız, maça mı diyorsunuz, bana mı diyorsunuz bilemedim ama. Aynen o sayılmaz. Savaş, o uzatmayı uzatmadan saymıyorum. Yeni bir uzatma istiyoruz Sugar. Gizem. Çay verme Sugar'a. Kırmızıları alıyoruz. Yukarıdan yeşil atarsa onları da alırız. Şimdi atmadı. Atmadı. At oraya yeşilleri. Aferin. Şimdi bir mor patlıcan doldurur musun? Mor ayıcık, mor patlıcan. Ha. <laughs> Bilmiyorum ki dedim, maçla birlikte ikimiz aynı anda götürüyorsunuz ya. Maça mı diyor, bana mı diyor. Vallahi Ali uzatmaya rağmen doğru düzgün bir şey vermedi. Ver bir uzatma daha. Uzatma daha hadi. Biraz da 2000 liramızı aldık. At oraya mor patlıcan. Son spin. Bir combo geldi. Bir combo geldi ama altı bomboş. O combo geldi ama altı bomboş ya. Şaka gibi. Bu 1400 ya. Combo geldi, altı bomboş. Ama uzatmalı halinden bakar mısınız? Aynı aldık. Uzatma vermemesine